Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle e, Skywars'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bakalım girelim hemen. Oo, güzel map çıktı. E, yirmi saniye var. Arkadaşlar videolarımızı lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bizim büyük bir kanalımız olursa hepinizi davet edeceğiz arkadaşlar. Siz yeter ki abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Biz sizi her gün davet ederiz. Her zaman şey e, alırız yani, sıkıntı yok da. Ne oldu abicim? Abicim gir şuraya ya. Neyse arkadaşlar, ben bir şifremi yazıp hemen dönüyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, hemen girelim oyunumuza. Abicim ya, hep de bu çıkıyor. Neyse, en son ne demiştik arkadaşlar? İşte e, bize abone olursanız e, işte sizi her zaman davet ederiz oyunlarımıza. E, hatta challenge'larımıza birlikte çekeriz. Ama siz yeter ki e, bize abone olup büyük bir kanal olmamız lazım. Yoksa bunları unutun arkadaşlar. Ama sizden rica ediyoruz. Lütfen kanalın büyük olması için ve sizlerin bize katılması için yani lütfen bizi takip edin. Yani çünkü biz büyük bir kanal olursak yani bayağı video çekeriz ve hepinizi e, alırız videolarımıza. Bu yüzden e, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın tabi. Ee, arkadaşlar yalnız konuşurken var ya, o kadar sevinçliydim ki. Arkadaşlar itemleri görüyorsunuz. Iron ayakkabı çıktı ya. Iron balta çıktı. Hop gel bakayım sen. Sen beni öldürmek he? Gel lan adamsan gel. Hadi bak ben de geliyorum. Ah! Ah! Bu oldu, geri geldim. Gel lan. Mal mı ne? Mal mı nedir bu?
Oo, adam bir şey bırakmamış ki chest'te. Bak şuna bakalım. Adam kendi geldi, kendi düştü. Adamı buraya getirdiğime pişman ettim. Arkadaşlar gözlüklerim çok şekil ya. Bakalım. Ah abi. Korktum. Şurada kar, kar topum yokmuş. Şuraya bir gidelim. Ya da ortaya mı gitsek? Hadi gidelim bir ortaya. Abi inşallah biri bize kar topu filan atmaz. Sakata gelmeyelim. Arkadaşlar basamıyorum düğ- düğmeye ya. Düğmelere basamıyorum. Blok koyamıyorum ya. Biri gelmedi mi arkamızda? Ee, hadi bakalım. Zaten bu varmış. Abi hadi bir kar topu çıksın. İşte bu. Sen gel bakayım. Oh! Arkadaşlar mükemmel öldürdüm be. Abi hadi be. Adam gördü ya. Hadi bakalım artık oyun bende. Tabii aşağı falan düşüp mallık yapmasam.
Kartopunu nasıl koydum lan buraya? Oo. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Haha. Nasıl öldürdük ama, on numara beş yıldız değil mi? Ama şurada itemler var lan. Tek bu mu kaldı? Tek şuradaki kaldı galiba. Gidelim yanına o zaman. Şunu da öldürelim de. Ulan var ya, sende eğer kartopu varsa. Abi var. Abi kaç. Bende de var lan. Ne yapacaksın ha? Hı hı. Abi adam kazma yapmış ya. Tek bu kaldı değil mi lan? Ee, arkadaşlar bir saniye, ben hemen gel geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, devam ediyoruz. Adam bayağı bir şeyler yapmış. Abi koysana bloğu.
Abi hiç mi güzel göğüslük olmaz ya? Arkadaşlar yalnız video çok sessiz biliyorum. Şu adamı öldürürsem videoyu bitireceğim. Evet, adam gel gelmeye çalışıyor. Ben geleceğim, sen gelme. Abi adam tuzak yapmış ya. Abi öleceksin. İşte bu. Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Lütfen arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi e, büyük bir kanal olmamız için e, lütfen e, bize abone ve like ve paylaşmayı unutmayın videolarımızı. E, lütfen büyük kanal olursak, yani büyük ünlü olursak arkadaşlar, e, söz veriyorum sizi de çekeceğiz videolara. Ee, yani gerçekten sizinle de oynarız. Ee, bu videoluk bu kadar. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.